Virüs ilk ortaya çıktığında, biliyorsunuz bundan haftalar önce ortaya çıktığında Türkiye'de çok da gündemimizde değildi. Çünkü bizden uzaktaydı. Oysa bir şeyi unutuyorduk. Küreselleşme, hep o derslerde bahsettiğimiz, köşe yazılarında gördüğümüz, kitaplarda gördüğümüz küreselleşme sadece olumlu bir şey değil. Hatta olumlu ve olumsuz yönlerini de tartışırken hiç aklımıza gelmeyen bir yönüyle karşımıza çıktı. Normalde nedir? Paranın, insanların, ürünlerin, hizmetlerin, hatta fikirlerin özgürce sınırları aşarak dolaşmasıdır küreselleşme. Ama maalesef bu sefer küçücük, gözle görülemeyen bir virüsün sınırları aşması yine küreselleşmeyle anlatılır, ölçülür hale geldi. Fakat e, maalesef bu sefer biz küreselleşmeyi överek, özenerek, e, zamanı, içinde yaşadığımız çağı nasıl değiştirdiğini vurgulayarak anlatamıyoruz. Bambaşka bir yönüyle anlatıyoruz. E, bu açıdan pek çok şeyi sorgulamamıza da neden oldu aslında bu küresel virüs. Neleri sorguladık? Komşuluğu sorgulamaya başladık. Açlığı sorgulamaya başladık. Temel ihtiyaçlarımız giderilmezse neler olur korkusunu tekrar hissetmeye başladık. İş yaşamını sorgulamaya başladık. Gündelik ilişkileri sorgulamaya başladık. Misafirliği, arkadaşlığı, yakınlığı sorgulamaya başladık ve boş zamanı sorgulamaya başladık. Yani gerçekten aslında e, pek çok konuda yeniden düşünmemizi sağlayan, belki de koskoca şehirlerin, insan topluluklarının bir durup şöyle bir muhasebe yapmasını sağlayan bir süreç oldu.